Gene yarım saattir nereye sıkıyorsun Victor? Adam mı var bakayım? Ulan vallahi varmış. Sık bakalım şöyle bir. Lan ne oluyor? Bir dakika. Lan Victor mermim bitmiş lan benim. Ben yedi altmış iki almayı unutmuşum. Hele bana birazcık mermi atabileceğim mi? Adama sıkayım ben de ya. He? Ne? Hayır yok mu? Nasıl? Oğlum nasıl yok? O çantan niye o kadar büyük o zaman? Ulan adım gibi eminim o çantan yedi altmış iki olur lan. Sen bekle bekle. Öyle bir şey yapacağım ki şimdi sana. Seni şimdi alıp adamın yanına götürmem lazım. Hop gel bakalım şöyle bir, tamam. Şimdi anlaşılacak. Çantanda mermi var mı yok mu? Ben adım gibi eminim ama var. Tamam adamın yanına geldik, sıkmaya başladı. Ulan beni vurmazsa ya. Şimdi seni bir yere bırakacağım Victor. Bırak bakalım şöyle bir adam vurabilecek mi seni? Sıkmaya başladı. Aha da bayıldı. Ulan Victor var ya, gördün değil mi lan gününü? Bir dakika şimdi adamın beni vurmaması lazım. Bir dakika. Kardeşim dur dur sıkma sıkma. Lan mermim yok zaten, ben sana sıkamam dur. Heh tamam. Bir dakika sıkmayı bıraktı. Ya şu bizim Victor'u vurabileceğim mi Allah için, mermim yok dedi. Adım gibi eminim bak onun çantası mermi dolu. He Allah için bir bitirebileceğim mi şu Victor'u? Vur bakalım şöyle bir. Heh, adamsın lan, eline sağlık. Haydi bakalım aç bakalım şöyle bir çantayı. Bakayım. Ulan oha lan bu kadar da beklemiyordum lan Victor.